Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz şu anda Serang Banten bölgesindeyiz. Dün buraya gelmiştik biliyorsunuz. Bugün şu anda yanımda Dinar Hanım ve Şenol Bey var. Birazdan onlarla kendisiyle röportaj yapacağım arkadaşlar. Bu da kız tarafının ailesi oluyor. Evet, biz size birkaç soru soracağım işte. Normal sorular, her zamanki gibi olan sorular. Öncelikle ne zaman tanıştınız? Yani nereden tanıştınız?
Instagram üzerinden tanıştık.
Instagram üzerinden.
üç yıl kadar oldu işte. Ondan sonra
üç yıl kadar. Gerçekten mi?
başlama işte Instagram ekleme falan üç yıl kadar.
Evet.
Ondan sonra iki seneye yakın işte daha çok ilerledi. Bir sene içinde de iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılından beri, sonrasında işte son bir seneden beri daha çok ilerleyince geldik işte.
iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki yılından. Evet. Anladım. Evet, yanında da Dinar Hanım var. Evlenecek kişi arkadaşlar. Peki siz dün geldiniz Endonezya'ya.
Evet.
Endonezya'yı nasıl buldunuz?
Havası Türkiye'den biraz nemli.
Evet.
Yani sıcaklık fazla yok ama çok nem var. Türkiye'ye göre biraz fazla. Biraz bunaltıcı bir hava var. Ne dersen?
Nikah tarihi yirmi dördünde doğru mu?
Evet, yirmi dördünde düşünüyoruz.
Bu ayın yirmi dördünde arkadaşlar nikah tarihi.
Bu ayın yirmi dördünde.
Ondan sonra vizelerini hazırlayacağız. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye gidecekler eşiyle birlikte. <laughs> Apa kabar?
Baik.
Baik.
Bayık bayık.
Baik.
Kamu suka nggak Şenol? Suka.
Iya.
Suka. <laughs> Sizi beğenmiş. Siz de beğendiniz mi onu?
Ya.
O da sizi beğenmiş. <laughs> Türkçe söylüyorum. Dia juga suka kamu.
Ah, iya.
Umur berapa mbak?
dua puluh, dua puluh satu.
Dua satu.
Iya.
Serius?
Iya.
yirmi bir yaşındaymış.
Evet, ya.
Sizin yaşınız? otuz.
otuz bir oldu.
otuz bir oldu. Yani çok şey yok aslında. Çok fark yok.
Normal.
Öyle söyleyelim. Berangkat tanggal apa? Tanggal kapan? Berangkat?
tiga belas Oktober.
tiga belas Oktober.
Oktober. Iya.
Ekim ayının on üçünde gidecekler Türkiye'ye arkadaşlar. Tapi kalau kamu tinggal di Turki, kapan kesini lagi? Mungkin berapa tahun?
Mungkin satu tahun atau dua tahun ke depan.
Satu tahun atau dua tahun?
Dua tahun ke depan.
Şey diyor, e, siz Türkiye'ye gittiğinizde tekrar Endonezya'ya ne zaman gelmeyi planlıyorsunuz dedim. O da dedi bir yılda veya iki yılda bir kez olur dedi.
Evet, evet. Bir ya da iki yıl arasında nasip olursa tekrar gelmeyi düşünüyoruz.
Anladım. Peki biraz sizi tanıyalım Şenol Bey. Kaç kardeşsiniz?
Biz beş kardeşiz.
Evet.
Ee, bir bekar olan benim zaten.
Bekar olan sizsiniz. Dört, dört tanesi evli yani.
Nasip olursa. Dördü de evli. Bir bekar benim.
Saudara berapa? Mbak?
Ada dua bersaudara, kakak laki-laki satu.
Sama kamu.
Iya.
Dua.
Iya.
Sekarang dia tinggal di mana?
Tinggal di rumah istrinya.
Oh, udah nikah.
Udah. Udah punya anak satu perempuan.
Tapi oh, anaknya juga ada.
Iya.
Kota di mana?
Itu tadi tempat ngiring maulid Nabi tadi.
Oh, tapi tinggal di sini, saudara kamu.
Iya, iya.
Kendisi de iki kardeşmiş. Kardeşinin laki-laki benar, saudara Mbak.
Iya.
Okey. Kendisi iki kardeşmiş arkadaşlar. Erkek kardeşi varmış. Büyük, evliymiş. O da burada yaşıyormuş. Tapi kapan ke sini, saudara Mbak?
Mungkin nanti pas hari pernikahan.
Kenapa hari ini tidak ke sini?
Lagi kerja.
Oh, <laughs> oke oke. Şey orada yaşıyormuş biraz. Yakın bir şehirde yaşıyormuş arkadaşlar. Neden bugün buraya gelmedi? Meşgul olduğunu söyledi. Çalışıyormuş, işteymiş. Dua empat datang ke sini.
Dua, ya, dua empat.
Oh. Nikah tarihinde buraya gelecekmiş. Nikah olduğu gün arkadaşlar. Kalau kamu tinggal di Turki nanti udah nikah, kamu di rumah atau kerja? Yang mana mau?
Kalau kalau ada peluang kerja ya kerja, tapi gimana nanti, gimana situasi dan kondisi di depan kayak gimana?
Hmm.
Lihat kondisi aja.
Kalau suami kamu enggak izin gimana?
Enggak. Kalau boleh kerja. Kalau enggak, enggak.
Kalau oh oke oke. Şey sordum. Türkiye'ye gittiğinizde orada yaşayacaksanız dedim. Yani bir, bir işte çalışmayı ister misiniz veya evde mi oturursunuz dedim. Aslında iş istiyormuş kendisi, çalışmak istiyormuş. Ama yine eşim izin vermezse diyor, sorun yok diyor, evde kalabilirim diyor.
Yok, bizde kızın çalışması, bizde öyle bir şey yok. Kendisi evde olacak.
Evet, zaten zaten buradaki Türklerin çoğu burada evlilik yapan insanlar Türkiye'ye gittiklerinde eşlerini çalıştırmıyorlar.
Yok, bizde öyle bir şey yok. Türkiye'de öyle bir şey yok. Çok nadir.
Genelde evet.
Çalışmak isteyen olursa çalışabilir tabii ki.
Çalışmak isterse çalışabilir tabii ki.
Öyle değil, genel olarak söylüyorum. Hani genel olarak çalışmak isteyen yok, bizde yok.
Genel olarak. Ama siz izin vermiyorsunuz, doğru mu?
Tabii var, olanlar var.
Anladım. Kalau suami mbak boleh izin kerja apa?
Kalau di apa ya, di bidang pendidikan aja, kalau kalau peluangnya di bidang pendidikan, pendidikan kayak semacam guru atau
Market atau pabrik?
mungkin pabrik, lebih ke arah pabrik, kalau nggak pendidikan seperti guru ataupun hal seperti itu.
Market juga bisa mungkin.
Mungkin. Gimana peluang ke depan aja.
Iya, iya saya paham. Türkiye'ye gittiğinizde işte eğer kocanız izin verirse ne iş yapmak istersiniz diye sordum. Belki fabrikada çalışırım dedi.
Düşünmüyorum ama <laughs> tabii ne olacağı belli olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Serang Banten bölgesindeyiz. Bu ayın yirmi dördünde nikah olacak. Ben tekrardan buraya geleceğim. Burada yine düğün videosu çekimlerini yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da vizelerini yapacağım. Türkiye'ye gitmelerine bir engel olmayacak. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sampai jumpa lagi.
Balcım lagi.
Sonra tekrar görüşmek üzere.